Abiye ver, abi yerleştirsin. Abiye ver. Abi bekle, Azra sana verecek hepsini. Ah, abiye ver. Bu tam şey temizlenmiş, kalsın tekrar.
Azra verici ben de bırakayım.
Evet. Bekle yine hepsini.
Hepsini temiz olsun.
Evet, hepsini tertemiz yapacağım.
Ben biz yemek yedik.
Evet. Biz bunlarla güzelce yemek yedik, karnımızı doyurduk. Şimdi yıkayıp yerleştiriyoruz.
Biz de eve gideceğiz.
Ay.
Bak kirlerine.
He, çok kirli. Hepsinin içinde biz yemek yedik. Hepsi bizim yemek artıklarımız. Ali tabağını bitirdi. Azra sen de tabağını bitirdin.
Evet. Bir.
Kim bize şarkı söyleyecek?
Ben.
Söyle. Ali sen de devam ettir.
Ben. La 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 la.
<laughs> Ben size böyle bir şarkı öğrettim ama.
Sen veriyorsun, ben bırakıyorum buralara.
Evet.
Tamam. Al bana ver.
Azra abiye ver, yere bırakma. Bu tuzu da Ali tuzun üstüne bırak, diğer tuzun üstüne koy. O tuz kavanozu var ya, onun üstüne koy.
Süt kavanozu.
Evet.
Al koydum.
Orada bir tane tuz kavanozu var ya. Bu camda duracak.
Ha?
Bunun camda durması gerekiyor.
Aa! Aa!
Azra yapma.
Aa!
Azra yapma. Bunda patates yedik. Bunu biraz suda bekleteceğiz ki erisin.
He?
İçindekiler yumuşasın. Azra yapma, gel buraya. Gel teyzem buraya, bana yardım edeceksin. Haydi gel.
Hadi gel. Azra sen git teyzenin yanına, yardım edeceğiz teyze. Bak ben gidiyorum yerine.
Bak yoksa abi bana yardım edecek ha.
Az da teyze yardım et ki.
Ne oldu?
Azra sen.
Orası ıslak olmuş. Bekle. Bekle, ben orayı kurutacağım şimdi.
Bana baktın mı?
Battaniye istedim.
Ben sana battaniyeyi şimdi getiremem ki ama.
Bak burada var. Bak burada var.
Tamam o zaman sen içeriye geç.
Ben geçmeyeceğim.
Hoppa.
Ben yiyeceğim.
İneceğim. İçeriye geçsin. Sen geç salonda güzelce ısın gel. Tamam.
Ben gelmiyorum.
Git. Sobanın yanındasın gel.
Beni
Tamam sen beni bekle, ben hemen götürüp geliyorum.
Heh.
Ha. <laughs> Aşkım bunu da. Bunun içinden biraz önce su çalkalayalım ki içindekiler temizlensin.
Biz yarın Buraklara gideceğiz.
Nereye gideceksiniz?
Buraklara.
Oyun oynamaya gideceksiniz.
Gideceğim. Ben oynayacağım onunla. O bana tır veriyor.
Sen onun oyuncaklarıyla oynuyorsun.
Evet. Ben de kendim motorumu onunla benim motorumu kırmışlar.
Senin motorunu kim kırmış?
Bilmem Alim. Şimdi Bünyamin Alim.
Bünyamin Ali mi kırmış?
Evet.
Onlar niye öyle kırdılar ki motorunu?
Ben al al.
Ah.
Buraya bırakayım.
Evet.
He. Bir yandan bana şey verecek.
Tamam hadi görüşürüz.
Ben yine de geleceğim.
Tamam seni bekliyor olacağım. Geldin geri.
Hı?
Ah. Tamamdır bitti, devamını ben yıkarım. Hadi sen koş annenin yanına. Git salonda sobanın yanında güzelce ısın, tamam?
Ne yapacağım?
Benim işim bitti, tamam tezgahı toparlayacağım, çıkacağım ben artık. Sen de koş annenin yanına, hadi görüşürüz.
Ben sana bakacağım.
Tamam.